Bergen Hocaların kadını var mı?
Tabii buyurun.
Dinleyebilme şansımız var mı?
Tabii efendim.
Orijinal mi kasetleriniz?
Evet efendim. seksen altı çıkışlı orijinal bandrollü kaset.
Tamam, ben alıyorum onu.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz yetmiş yılların e, ses kayıtlarıyla bin dokuz yüz seksenlere kadar götürüyordu. Ondan sonra e, sektör değişti. Kasetçiliğe dönüştük. Bundan sonrası kasetlerle devam ettik. Liste anonslu kasetler dolduruyorduk. O zaman talep alıyordular. O zaman kasetler e, kıymetliydiler. Nasıl e, diyorlar ki bir kahvenin kırk yıl hatırı vardı. Bir kasetinde o kadar değeri vardı. Sevgilisinden ayrılan gurbetçiler, askerde olan annesine sesini dolduruyordular. Bazıları gelip seslerini aldırtıyordu kasete. Kendi orijinal sesleri anons ediyordular. Gurbetçilere gönderiyordular kendi sesleri, aile seslerini. Çocuğu oluyordu, çocuğun sesini aldırtıyordu. Onu da gönderiyordu, babası askerdi. Kasette gönderiyordu. Onlar dinleme şansları oluyordu. Mutlu oluyordular. Biz de tabii o zaman mutlu oluyorduk. Biz e, için, bizim için e, yaz kış fark etmiyordu. Yaz kış e, sektörümüz çalışıyordu. Eskiden o kadar e, düğün salonları yoktu. Listeler getiriliyordu. Bize bu oyun havalarını, neşeli müzikler, e, pop müzikler falan e, liste yapıyordular. Getiriyorduk, veriyorduk onlara. Onlar da gidip evlerinde, e, bahçelerinde ya da havlulu evlerinde o müziği çaldırıyordular. Kendi kendilerine düğünlerini yapıyordular. O zaman böyleydi. O zamanların e, dönemlerinde en çok İbrahim Tatlıses satılıyordu. Orhan Gencebay, Müslüm Gürses, işte vesaire onun takip eden bir sürü sanatçılar vardı. iki bin yıllarında e, bizim sektör birdenbire bıçak kesilir gibi kesildi. Durdu, hepsi C D'ye yönlendirdi. Piyasa C D'ye, dijital hayata döndü. Yavaş yavaş gittikçe e, böyle devam etti. Sanatçılarımızın hayatlarını filme döndürdüler. Müslüm Gürses gibi bir örnek. E, Dilberay, Belgen gibi. İşte bunlar bizim e, sektörü biraz canlandırdı. Daha artık fazla gençlerimiz rağbet görüyor. Daha artık kasetçiye geliyorlar. Kaset nasıl bir şeydi? E, nasıl çalıyordu? E, kaset çalar arıyorlar. Bazı diyor da filmlerde görmüşüz. E, nasıldır? Dokunuyorlar. Ses nasıl çalıyor? Yüzlerce sanatçı, binlerce kasetlerini sattım.
Bu dokuz metrekarelik, on bir metrekarede dükkanımın arkasında depom var. Toplamda yirmi metrekare dükkanında bu kırk bin taneye yakın orijinal ilk baskı bandrollü kasetlerim mevcuttur. Bu büyük hazinemi kızıma bırakıyorum. İnşallah kızım da arkamda bayrağı götürür, kıymetini bilir. Hepsi milli servetimiz, hepsi emek.